Cenk Sarper, Kuzey Kıbrıs Klasik Jaguar Derneği'nin hem kurucularındanım, fikir babasıyım. Arkadaşlarımızla birlikte kurduğumuz dernek ve şu anda da başkanıyım. Derneğimiz 2016 yılında kuruldu. Bundan önceki süreçte de Kıbrıs Türk Klasik Otomobil Derneği'nde başkanlıkla dahil olmak üzere çeşitli kademelerinde uzun yıllar görev yaptık. Derneği kurmaktaki amacımız Jaguar aşkından ve sevgisinden doğan bir olaydı. 4 yıldır da yarış hariç her türlü etkinlik, gezi, yani bazı yerlerde bulunma, sergi gibi işler yapardık. Ama ilk defa bu yıl birincisini düzenlediğimiz geniş kapsamlı bir sergimiz var. Bugün de burada yaklaşık 60 tane araç, bunların 20 tanesi kadarı Jaguar, geriye kalanlar da değişik markalardan olan. Bugünkü bu serginin en büyük özelliği şu ana kadar, bugüne kadar Kıbrıs'ta hiç sergilenmemiş, hiç görücüye çıkmamış antika değerleri olan arabaların da sergilenmesi oldu. Diğer markalardan da güzel arabalar hepsi onlar da çağırsın. Sağ olsun arkadaşlar. Herkes destek verdi. Güzel bir etkinlik. Bugün saat 4'e kadar devam edecek.
Peki burada şu an satışta olan klasikler var mı?
Yok. Satış olarak bugün yani oyundan bizim bir şeyimiz yok. Ha, içlerinden sahibi satmak isterse ona biz şey yapmıyoruz, aracı olmuyoruz ona.
Hı hı. Peki.
27'den 80'li yılların başına kadar araba var burada.
Çok güzel.
2019 yılında bile dünyanın en seksi arabası seçildi. E-Type'lar. Bunların dizaynı hiçbir şekilde hiçbir araba firması hala daha yetişemedi. Ve değerleri her geçen gün artan arabadır. Hiçbir şekilde yani değer kaybetmiyorlar ve bulması da çok zordur. Jaguar için en değerli araba bunlardır.
Merhaba, adım Simavi Aşık. Kuzey Kıbrıs Klasik ve Spor Otomobil Kulübü'nün başkanıyım. Bugün dost örgüt Kuzey Kıbrıs Klasik Jaguar Derneği'nin sergisindeyiz. Çok güzel bir sergi hazırladılar. Tebrik ederim kendilerini. Kulübümüzün üyelerinin de sergiye katkıları vardır. Rica ettiler. Arkadaşlarımız da alıp getirdi. Güzel bir etkinlik oldu. İlk kez bir sergi yapıyorlar. Eminim bundan sonraki bundan daha da güzel olacak.